Güzel insanlar merhaba. Vidi T V'de bundan sonra haftada bir yeni bir program yapacağız. Ne yapacağız? Oğlumla tarih sohbetleri yapacağız. Kimsenin denemediği bir şey. Ee, benim oğlum on üç yaşında, tarihe çok meraklı. <clears throat> Ee, ben bu bana sürekli tarihi <laughs> olayları anlatıyor. Ben de bunun daha geniş kitlelere paylaşılmasının, özellikle onun yaşındaki çocuklarda tarih merakını artıracağını düşündüğümden dolayı böyle bir projeye onu ikna ettim. İkincisi de bunun kişisel olarak da bir tarafı var benimle ilgili. Benim çocukluğum, küçüklüğüm şeyle geçti, tarih sohbetleriyle geçti. Rahmetli babam evde, köyde sürekli tarih sohbetleri yapardı köylülere. Babam, hemen söyleyeyim, bir çiftçidir. İlkokul üçten terktir ama ona rağmen çok kitap okurdu. Özellikle tarih kitapları okurdu. Ben oğlumun yaşına kadar elektrik görmedim. Köyümüzde elektrik yoktu. on üç yaşında ilk defa elektrik geldi. <clears throat> Elektrik olmayınca, özellikle de kış, kışın televizyon falan olmayınca evde ne oluyor? İnsanlar işte kitaplar okuyorlar. Ya Kur'an okuyorsun, ya tarih sohbetleri yapıyorsun, ya zikir yapıyorsun, ya işte böyle şeylerle geçiriyorsun gününü. Televizyon o şeyi değiştirdi tabii. Ben işte daha oğlumdan çok küçük yaşlardan itibaren bu tarih sohbetleriyle iç içe büyüdüm. Benim görevim gelen misafirlere çay, fındık fıstık sunmaktı. Tabii orada sohbetleri de, ateşli tartışmaları da dinlerdim. Bir de İbo amca diye bir e, amcamız vardı. Babam sürekli onunla tarih konular tartışırdı. O da çok okurdu. Gelir karşılıklı müzakereli tarih <laughs> yaparlardı. E, hatta şöyle de bir anım var. Onu da anlatayım. Ondan sonra oğlumu takdim edeyim. Ondan sonra biz de tarih sohbeti yapacağız. Ama sohbeti ben yapmayacağım. Oğlum yapacak. Ben sorular sorup onun sohbetlerini açacağım. Çünkü o benden daha fazla biliyor. E, babam e, ilk defa İstanbul'a ben evlenirken geldi. E, Onu İstanbul'da çok işte tarih kitaplarından bildiği şeylere, e, yer, tarihi yerlere götürdüm. Ayasofya'ya götürdüm. Götürdüğüm yerleri tarih sohbetlerinden böyle eliyle koymuş gibi biliyordu. Hangi işte yeraltı sarnıcı nerede, e, Ayasofya nerede, ondan sonra Sultanahmet nerede, bunların yapılış hikayeleri falan filan gezdiriyordum eşimle birlikte o zaman e, babamı. Babam durdu bir yerden. Dedi ki, hocalar durun bakalım, siz okumuş adamlarsınız, size bir imtihan edeyim dedi. Ben dedim tamam. E, tabii eşim e, babamın tarih bilgisinden hiç bir haberi yok. O, <laughs> ona göre babam e, işte bir köylü şey adam. Ondan sonra bana döndü dedi ki, söyle bakayım dedi, Ayasofya'yı kim yapmış?
Nereden bileyim abi ben Ayasofya'yı kim yapacağını? Babamın da bilmeyeceğini düşünerek dedim ki aklıma geldi, bir Yunan ismi salladım. Babam dedi yok dedi, bilemedin. Eşime döndü. Eşim de tabii ki bilemedi. Döndü dedi ki Justinianus yapmış dedi. Ben de tabii babamın şey yaptığını düşünerek, bilmeyeceğini düşünerek o zaman gerçekten tamam çocukken dinledim ama babamdan ayrılalı on üç yaşında ayrıldım. İşte kaç yirmi beş yirmi altı yaşındaydım, on on beş sene geçmiş. Adam nereden bilecek dedim ya Ayasofya'yı yaptıran kim? Dedim ki ya sallıyorsun dedim ya, böyle olmaz. Justinianus nereden çıktı? E, görürsün dedi. Gittik Ayasofya'nın girişinde yaptıranın adını <laughs> bulduk. Hayret ettim tabii. Yani altta da kalmamak gerekiyor. Dedim ki sen girerken okumuşsun bunu dedim, bizi yiyorsun. Yok dedi ya, mümkün değil. Ben bunları dedi kaç senedir tarih <laughs> kitaplarında anlatıyorum, okuyorum dedi. Nasıl hocasınız filan dedi de böyle bizimle de şey yaptı. Tabii bizim karizma yerlerde. Babam böyle bir adamdı, Allah rahmet eylesin. Bunu izleyen insanlar da onun arkasından Fatiha okursa çok sevinirim. Babam her Ramazan her sabah mutlaka Kur'an okurdu sesli bir şekilde. Ee, arkasından çok insan Kur'an okudu. Arkasından bence Fatiha'yı hak eden iyi bir adamdı babam. Fatiha okursanız sevinirim. Şimdi biz şeyi değiştiriyoruz. Ee, ben yine dinleyici olacağım ama oğlum dedesine çekmiş. Tam bir tarih aşığı. O babamdan da ileride. O dünya tarihini biliyor. Tabii ki dünya çocukları olduğundan dolayı dünya tarihini anlatıyor bana. Biraz da sizinle konuşalım. Size de anlatsın diyelim. Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyi idare ediyorum. Şimdi bugün seninle tarih sohbeti yapacağız. Seni biliyorum zor ikna ettim.
Tamam. Hı.
Ee, şimdi e, anlaştığımız üzere Sovyetler Birliği'nin nasıl yıkıldığını anlatacağız. Ee, babamdan farklı olarak babamın tarih okuması şöyleydi. Allah rahmet eylesin. O e, aktörler üzerinden okurdu. İşte şu şunu yaptı, bu bunu yaptı. Battal Gazi şöyle dövüştü, işte Justinianus şunu yaptı, Fatih bunu yaptı filan gibi aktörlerin tarihini okurdu. Sen biraz daha geniş, gerçek bir tarihçi gibi bakıyorsun olaya ve olayın işte e, ekonomik, siyasi yönlerine bakıp olayları, tarihi olayları anlatıyorsun.
Evet. Evet.
Şimdi ben sorayım, e, buradan başlayalım. Sovyetler Birliği neden ve nasıl yıkıldı? Bu yıkılma nasıl başladı?
Çoğu nedenle yıkılmış, yıkıldı Sovyetler Birliği ve bir tane neden de reformlar çok fazlaydı. Halk son, çok özgürdü.
Hı.
Hükümeti sevmediler, yıktılar.
Nasıl yani, nasıl yani özgürdü? Ne zaman başladı?
Ee, evet, e, Stalin öldükten sonra başladı.
Oradan başlayalım.
Stalin de ikinci liderdi, ikinci diktatördü Sovyetler Birliği'nin.
Bir saniye. Yani Stalin, e, adı ne bu adamın?
Eee, Joseph Stalin.
Evet, Joseph Stalin. Tamam. Sovyetlerin kimden sonraki lideri?
Lenin'den sonraki lideriydi.
Tamam, Lenin'den sonraki lideri. Sanırım uzun süre yönetti Sovyetler Birliği'ni.
yirmi dokuz yıl yönetti, evet.
yirmi dokuz yıl yönetti. Nasıl yönetti ülkeyi? Bir oradan başla, ondan sonra Stalin'den sonra ne oldu onu anlatalım.
Eee, Stalin lider olduğunda çoğu insan fakirdi, çoğu insan çiftçiydi. O liderken çi- onların bütün, eee, ev onları milyonlarca insanı öldürdü ama o öldü öl- öldüğünde çok güçlü bir ülke oldu Sovyetler Birliği. Ordu güçlüydü ama halkın hayatları iyi değildi.
Ya, ekonomik olarak iyi değillerdi.
Halk özgür değildi. Evet, ekonomik olarak iyi değillerdi.
Ha? Hala tamam.
Evet.
O Sovyetler devlet olarak güçlendi.
Evet.
Ee, sanırım sanayileşti Sovyetler Birliği, şehirleşti.
Evet.
Ondan sonra ama halk hala iyi değildi.
Evet.
Sonra ne oldu?
Evet. O öldükten sonra yeni bir lider seçmelere seçmeye kalktılar ve gizli polis, eee, başını seç eee, seçeceğini düşünüyordu Batı'daki insanlar ama eninde sonunda bir Sovyet general, eee, Nikita Kruşçev'in lider olmasını istedi. O yüzden o lider oldu. O liderken reform yapmak istedi. Ama onun reformları çok büyük değildi, küçük küçüktü ve, eee, insanların mutlu olma olmasını istediğini diyordu. Ama yine de mesela Çekoslovak Çekoslovakya'da, eee, demokrasi geldiğinde ordu gönderdi, yıktı oradaki de eee, ülke eee, hükümeti, demokratik hükümeti. Çünkü oradaki reformları sevmedi adam.
Khrushchev mi?
Evet, Kruşçev.
Ee, emin miyiz o konuda? Çekoslovakya'da kaç yılında oldu bu?
bin dokuz yüz altmış yedi ya da altmış sekizde oldu.
Çünkü yok ama e, Khrushchev elli üç ile altmış dört yılları arasında olmuş diyor. E, Brejnev daha sonra geliyor altmış dört.
Brejnev yıkmış olabilirdi o zaman.
Bir saniye ama şeyde elli yedi yılında da şey de olabilir. Ee, bir saniye bir bakalım. Ben bilmiyorum doğrusu.
He.
Çekoslovakya'daki isyan e,
Brejnev yapmış olabilirdi.
öyle mi? Brejnev mi yaptı?
Evet.
Ha, devam et. Ha. Hı hı, tamam.
Hatırlayamıyorum ben tam. Ama, eee, o reform yapmaya çalıştığında, o reform yaptıktan sonra ordu sevmedi reformlarını.
Hı hı.
O yüzden darbe yaptılar, işten atıldı adam. Ondan sonra, eee, Leonid Brejnev diye bir adamı seçtiler lider olmak için. Ve Leonid Brejnev liderken ekonomi ç eee, yavaşlanmaya başladı, büyümeye büyümeye durdu ekonominin büyümesi ve o liderken geri diktatörlüğe gitti Sovyetler Birliği. O da d öyle hastalandı son yıllarında ve Afganistan'a asker gönderdi ölmeden önce, ölmeden üç yıl önce asker gönderdi Afganistan'a bin dokuz yüz yetmiş dokuzda. Afganistan'da yeni bir komünist hükümet vardı.
Ve y- eee, yardım istiyordu Sovyetler Birliği'nden. Brejnev de y- eee, asker gönderdi yardım etsinler diye ama askerleri onu öldürdü, değişik bir komünist lider ko- koymaya kalktı.
Bir saniye. Bir saniye, çok hızlı gidiyorsun. Hemen bir düzeltme yapalım. Ee, Çekoslovakya'ya asker gönderme hikayesi işte Prague Spring denilen bin dokuz yüz altmış sekiz yılında oluyor. Çekoslovakya'da niye asker gönderdi e, Ruslar Çekoslovakya'ya, yani Sovyetler Çekoslovakya'ya? Biraz onu anlat bize.
Eee, Çekoslovakya'da bir lider çıktı. Bu lider sosyal demokrattı.
Evet.
Dem eee, ref reform yapmaya başladı.
Evet.
Halka daha çok Ne?
Sosyal demokrat ne demek?
Yani komünist değildi ama aynı zamanda kapitalist, eee, değildi.
Sosyal demokrat. Bir saniye, bir saniye.
O halka
Sen çok büyük kelimeler söylüyorsun. Komünist ne demek, kapitalist ne demek?
Komünistler öyle ekonomi hükümet kontrol etmesini istiyor. Kapitalistler ekonominin halkın kontrol etmesini istiyor.
Bir daha anlat, dinleyemedim.
Komünistler, eee, hükümet kun kontrol etmesini istiyor.
Evet.
Öyle toprağı toprağı, evet, ekonomiyi, her şeyi onlar kontrol etmesini istiyor ve herkese aynı öyle herkese eşit bir şekilde vermek istiyor.
Ekonomiyi. Evet. Evet.
Kapitalistler de halkın t kontrol etmesini istiyor. Eş Evet.
Sermayenin, sermayenin kontrolü. Evet, devlet devlet karışmasın diyor.
Evet.
Bu arada evet, hemen söyleyelim.
Devlet karış
Bu e, Çekoslovakya'daki reformist lider Alexander Dubček. Tamam, Dubček'e karşı Ruslar gönderdi. Sonra ne oldu?
Dubček'i işten attılar. Yeni bir komünist lider koydular. Geri dik diktatörlüğe gitti. Bu adam da Çekoslovakya geri demokrasiye dönüş dönüşmeye başladığında onun ismini bağırardı insanlar protestolarda.
Tamam. Hmm, Dub,
Dubček, Dubček diye bağırırlardı insanlar.
Dubček diye.
Hatı evet, insanlar hâlâ hatırlıyordu demokrasiyi, özgürlüğü hatırlıyordu insanlar orada.
Hı. Evet, sonra şeye dön, dön- dönelim. Ee, şeye, Afganistan'a.
Afganistan'a.
Tamam.
Afganistan'da asker gönderdi Brejnev. Oradaki komünist lider yardım istedikten sonra asker gönderdi ama askerler onu öldürdü ve değişik bir komünist lider koydu onun yerine. Bu komünist lider, eee, daha çok s herhâlde Sovyetleri daha çok seviyordu. Daha çok daha iyi kontrol edebiliyordu insanlar ama bu savaş önemliydi çünkü bir Sovyet e Sovyetler bayağı para verdi savaşı kazanabilsinler diye. on yıl üzerinde par bayağı para verdi savaşı kazanabilsinler diye.
Para kaybettiler yani.
Evet, para kaybettiler, ekonomi çöktü savaştan dolayı. İki de A B D girdi savaşa Sovyetlere karşı.
Evet. Nasıl girdi?
Osama Bin Laden'e Evet.
Amerika orada savaşmadı ki.
Ne? Direkt savaşmadı ama Osama Bin Laden'a silah verdi, para verdi, ona savaştırdılar.
Ha, mücahitleri savaştırdılar.
Evet.
Tamam. Ne oldu?
Eee, ııı, s Brejnev hastayken, beyni doğru dürüst çalışmıyorken asker göndermeye karar verdi.
Hı hı.
O zamanlarda Politbüro resmen onun tanrı olduğu gibi davranıyorlardı. Onun dediği her şeye diyorlardı. Resmen ona tapıyorlardı o insanlar o zamanlarda. O yüzden onun dediği şeyi Politbüro, eee, hükümetin başındaki büro.
Polit, Politbüro ne ya? Yani hükümet e, yani şeyi Sovyetler Birliği'nin yöneten kişilerin, evet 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 aha.
Bak kontrol eden insanlar. Evet. Onlar kontrol ediyor ülkeyi. Lider seçiyorlar, evet. Yönetiyorlar ülkeyi. Ama onlar bu zamana kadar liderleri resmen tanrı olarak dü güt düşünüyorlardı, tapıyorlardı lidere.
Tamam.
O yüzden liderin dediği şeylere illa inanca eee, yapacaklar, yap yapmaları gerekti.
Hı. Hı. Ne
Yapmazsalar öldürebilirdi mesela Stalin öldürüyordu. Politbüro'da tek yaşayan insan Stalin'di o liderken. Kendisini bir tek öldürmedi. Diğer hepsini öldürdü adam.
Politbüro'dakileri mi de mi öldürdü Stalin?
O he o hepsini öldürdü. Kendi kız kardeşini de hapise attı.
Nasıl yani ya?
Öyle o liderken bunu hızlıca geçeyim çünkü o liderken, eee, siyaset çok ilginç bir şey değildi. Yani ilginçti de öyle çok, eee, d eee, çok, eee, reform yoktu. E, diktatördü işte.
Tamam.
Bildiğin gibi diktatördü ama o liderken kendisi
Tamam. Kız kardeşini niye niye hapse attı onu anlamadım yani.
İstediğini hapise atıyordu adam.
Hayır, niye attı?
Sevmiyorsa, hükümete karşı bir şey dediysen geliyor geceleri seni tutukluyorlar, götürüyorlar, bir daha görmüyorsun.
Bir de oğlunu mu öldürtmüş? Ne olmuş diyordun, öyle bir şey diyordun. Geçen ha.
Oğlunu hiç sevmiyordu. Oğlunu, kendi oğlunu bile hiç sevmiyordu. Oğlu kendisini öldürmeye çalıştırdı çalıştı.
Ya o inte, kendisini derken intihar etmeye çalıştı.
Evet.
Ha.
Eee, intihar etmeye çalıştı.
Ha.
Eee, c eee, intihar edemedi ve Stalin oğluna baktı.
Hı. Hı.
Öyle mermi ç <chuckles> kendisini intihar etmeye çalıştı. "Kendini doğru dürüst öldüremiyorsun bile." dedi.
<laughs> E sonra?
Dünya Savaşı ikinde Dünya Savaşı ikide sonra, eee, savaşa girdi çocuk
Ha. Ha.
ve Naziler yakaladı onu ve s eee, Alman komutan için onu geri verirler dediler.
Tamam.
Öyle propaganda için kullandım kullanmak istediler onu.
Evet. Evet.
Stalin de izin vermedi, geri almak istemedi oğlunu. Öldürmelerine izin verdi. Eninde sonunda öldürdüler onu.
Yani şeyini, komutanlarını iade e, swap öldürmesi.
Etmek yerine kendi oğlunu öldürdü.
Tam bir diktatörmüş be. E sonra şeye gelelim. Afganistan'a gelelim.
Afganistan'da, işte, emir verdiğinde Brejnev, eee, hastaydı. D öyle, eee, Doğru dürüst kendi başına t- eee, ayakta kalamıyordu bile bazen adam.
Tamam.
Beyin hastasıydı. O da ölmeye bin dokuz yüz seksen ikide öldü üç yıl sonra.
Ha.
Ondan sonra eee, Yu- Yuri Andropov'du değil mi?
Evet, evet.
Ondan sonra Yuri Andropov lider oldu.
Aha.
O iki üç yıl liderdi.
Evet.
O öldükten sonra Christine, onun ismini tam hatırlayamıyorum.
Konst evet. Konstantin Chernenko.
Konstantin.
Aha.
Evet. O lider oldu. O bir, bir yıl, bir ay liderdi. O da öldü.
Evet.
Ve bu zamana kadar her Sovyet lider yaşlı bir adamdı. Her Sovyet lider Sovyet Birleş Sovyetler Birliği'nde hiç doğmamıştı bile bu zamana kadar liderleri. Hepsi Rus İmparatorluğu'nda doğmuştu.
Hmm.
Ve Gorbaçov'u karar verdiler. Mikhail Gorbaçov diye bir adam karar verdiler. Politbüro lider olmak için. Bu Sovyetler Birliği- Birliği'nde doğmuştu bin dokuz yüz otuzlarda.
Evet. bin dokuz yüz otuz birde doğmuş. E, Kaç ka- kaç yılında e, lider oldu Gorbaçov?
Evet. Gorbaçov bin dokuz yüz seksen beşte lider oldu ve reform yapmaya kalktı.
Hı.
Reformları da halka öyle, halk protesto yapabiliyordu artık, halk hükümeti sevmeyebiliyordu artık, halk ona karşı şeyler diyebiliyordu artık.
Hı.
Ve o liderken reformları çok hızlı başladı. Yani reformları kendisi reformları kontrol edemiyordu bile.
Yani reformlar olabildiğinde hızlı olunca
Kontrolsüz reform oldu. Kontrolsüz reform olduğunda öyle o elinde sonunda reformlarından dolayı lider işten atıldı o. Kendi reformlarından dolayı.
nasıl işten atılıyor ya? Kim atıyor işten?
Ne? Halk attı bu sefer onu işten. Bu, bu bunu anlatmak için Boris Yeltsin'le ilgili konuşmamız gerek.
E, ya.
Boris Yeltsin Politbüro'da çalışan bir adamdı ve o hükümete karşı, Sovyetler Birliği'ne karşı bir şey dedi.
Hı.
O yüzden diğer Politbüro'da çalışan e, insanlar ona kızdı, ona bağırdı, çağırdı ve onu işten attılar.
Politbüro'dan attılar. Ya ne yaptı yani?
Politbüro'dan.
Yel- Yeltsin hükümeti mi eleştirdi?
Evet, hükümeti eleştirdi.
Evet. Kimi şeyi mi? Gorbaçov'u mu eleştirdi?
Gorbaçov'u hatırlayamıyorum ama Politbüro sevmedi dediğini. Elinde sonunda sevmedi dediğini işten attı.
Ne ne dedi ki Yeltsin ne dedi ki sevmediler?
Galiba hükümete karşı dedi, komünist sistem çalışmıyor dedi galiba ya da yavaş sistem dedi galiba.
Evet. Aha.
Halkın özgür olması gerek dedi galiba.
Evet.
Ve işten attıktan sonra bu zamana kadar o komünistti ama işten attıktan sonra hiç komünist değildi. Komünizme karşı oldu artık.
Evet. Bir de galiba humiliate etmişler işten atarken.
Evet.
Ne, ne yaptılar? Nasıl attılar işten?
Ne?
O ha, tam diyem diyemiyorum da ben bu konuyla ilgili. Tam çok bil Ne?
İngilizcesini söyle.
Yok, onu da bilmiyorum.
İngilizcesini. Tamam. Aha.
Hiç bilmiyorum bununla il bu
Yani ama ama Yeltsin'i attılar görevden.
Evet.
Tamam.
Komünist komünist sisteme inanmıyordu adam artık.
İlk defa Politbüro'dan birisi komünist sisteme inanmadığını söyledi ve işinden oldu.
Evet.
Tamam.
Evet.
Sonra
O işten atıldıktan sonra Gorbaçov'un reformları demokrasi getirdi ya da biraz öyle, eee He, kısıtlı demokrasi getirdi ve seçimlerde Komünist Parti, eee, bayağı insan hiç Komünist Parti'yi sevmedi, Komünist Parti'ye karşı oy verdi.
hı. Kısıtlı da olsa bir demokrasi getirdi. Evet. Evet.
Komünist Parti gücünü kaybetti seçimlerde.
Evet.
Ve seçimlerden sonra Boris Yeltsin, eee, Sovyetler Birliği'nde en büyük, eee, cumhuriyetinin cumhurbaşkanı olarak seçildi. Rusya'nın cumhurbaşkanı oldu bu, eee, bu zamana ve, eee, komünistlere karşı partinin lideri oldu bir de parlamentoda.
Sonra evet. E sonra diğer diğer şeyler e, Sovyet ülkelerin oldu.
Diğer Sovyet ülkelerde milliyetçilik başlıyordu.
Ha.
Ermenistan'da, Azerbaycan'da, eee, Litvanya'da, eee, milliyetçilik başlıyordu.
Tamam.
Çünkü bu ülkeler Dünya Savaşı birde, Dünya Savaşı birden sonra, eee, özgürlük aldı.
Hı.
Almanlar Rusya'ya karşı ka kazandığında Dünya Savaşı biri, y ülke oldu bunlar artık.
Hı hı.
Ve ülke olduğunda öyle kısa bir zaman ülkeydiler, iki üç yıl ülkeydiler ama yine de milliyetçilik vardı burada. Yine de hâlâ ülke olmak istediler Ermenistan'da, Litvanya'da, Estonya'da böyle yerlerde, ı hatırlıyordu insanlar ülkeyken, daha altmış yetmiş yıl önce ülkeydiler daha, hâlâ ülke olmak istiyorlardı.
Hı hı. E sonra ne oldu? İlk ayrılan kim oldu?
İlk ayrılan bin dokuz yüz doksanda Litvanya ayrıldı Sovyetler Birliği'nden.
Niye niye Litvanya ayrıldı?
Litvanya bin dokuz eee, Dünya Savaşı ikide ve dü ve bin dokuz yüz elli altıya kadar, eee, onların bir Forest Brothers diye bir, eee, organizasyonu vardı.
Hı hı.
Onlar savaşıyordu Sovyetler Birliği'ne karşı ve bu öyle iyice bir insanlara milliyetçilik koydu.
Hı hı.
İyice bir insanlar hâlâ özgür olmak istiyordu.
Hı hı.
Çünkü bunlar en uzun zaman sa eee, Sovyetlere karşı savaşıyordu. O yüzden hâlâ savaş savaşalım dedi insanlar. Hâlâ savaşalım dedi. Hâlâ savaştılar ve, eee, ayrıldılar Sovyetler Birliği'nden.
Ayrılınca Sovyetler Birliği tamam birader sen ayrıl git mi dedi yani, tamam. Litvanya ayrılıyorsa ne yaptılar?
Git demediler. Sovyet liderler asker gönderdi, orduyu gönderdi Litvanya'ya.
Aa, e,
Halka karşı, eee, savaştılar ve bir, eee, televizyon binası vardı.
e.
Televizyon binasında Komünist Par
Niye niye televizyon binası önemli ki?
eee, t- Komünist Parti'ye karşı şeyler yayınlıyordu o televizyon binası.
Ha, prop ha yani evet. İlk defa Komünist Parti'nin propagandaları yönlendi. E ne oldu? Televizyon binasını ele geçirdiler mi? Ne oldu?
Asker gönderdiler, özel as- asker gönderdiler ama fethetmeye çalışırken, binayı fethetmeye çalışırken öldü bir tane asker.
E, Rus askeri öldü.
Rus asker öldü.
E, Allah Allah ha.
Ve bu önemliydi çünkü Sovyet liderler, eee, genelde ö- özel bir şey yapardı asker öldüğünde. Eee, asker ölüyor, onlar kahramandı, halk- halkın kahramanıydı.
Tören filan yapar.
Di- Evet.
Evet. Ha, tamam.
Ve bu sefer hiçbir şey demedi liderler. Çünkü halk öğrense bir asker öldüğünü, eee, halk hiç kızacak liderlere, öyle, eee, işten atmaya çalışacaklar li- E
Büyü, büyü bozacak. Evet. Ha, ha, tamam.
O yüzden, eee, hiçbir şey demediler, sır tuttular. Hiç lider çıkmadı cenazesinde adamın.
E
Ve bu zamanda öyle ordu ilk defa insanlar baktı Sovyet liderler tam bi- öyle bilmiyor bunu tam da ilk defa ordu baktı Sovyet liderler umurunda değil ölen askerler ilk defa.
Aa, ilk defa ordu liderlere karşı güvenini kaybetti.
Evet.
Wow. E hı hı.
Tam bilmiyorum da öyle çok önemli bir şeydi bu.
Tamam.
Eee, sonra da Ermenistan'da da b- böyle bir şey oluyordu.
Hı hı hı.
Ermenistan'da milliyetçilik vardı. Onlar da ülkeydi kısa bir süre. O yüzden onlar da yeniden ülke olmak istediler ama bu sefer bir, eee, komutan, bir genç bir komutan Afganistan'da savaşmıştı galiba.
Hı hı.
O ordu aldı bir tane ve gitti protesto eden insanların üstüne geç yani ezdi onları tankla falan.
Hı hı. Azerbaycan'da da oldu bu.
Evet ama Ermeni başkentinde ezdi insanları ve bu da öyle baya insanlar öldü.
Tamam. E
Hâlâ i- insanlar gördü ki hâlâ bu reform yapan hükümet hâlâ insan öldürüyordu diye gördü.
e
Full demokrasi Amerika kadar demokrasi değildi daha.
ha. Ha, ilginç.
Bu sefer Evet, bu sefer de Sovyet hükümetin gave- gazetesinde bir yazı yazdı. Yazıda, eee, tam bilmiyor Evet, yazı çıktı.
Yazı çıktı. Ha ha.
Galiba bu zamana kadar bile bilmiyoruz kimin yazdığını yazının.
Yazın evet hükümeti eleştiren bir yazı.
Galiba Politbüro'da bir ça- eee, insan yazdı ama bu yazıda öğretmen olarak, eee, b- sanki bir öğretmen yazdı gibi yazdı adam ve öğretmen de komünist sistemi sevmiyor falan filan diye yazdı hükümetin gazetesinde.
Evet.
Bu sefer kendi resmen hükümet kendisine karşıydı artık.
Aa, e
Kendi gazetesi hükümete karşı bir şey yazdı artık.
e ne oldu sonra?
Bu iyice bir sorun çıkardı Politbüro için. Öyle hükümet her şeyi kontrol etmiyor artık, sensör yapamıyor artık, halkı kontrol edemiyor.
Kontrolü kaybettiler. Yani ord orduda kontrolü kaybettiler.
Refo kendi reformlarında ko eee, kontrolü kaybetti.
Litvanya Litvanya'daki e, halkın gözünde, özellikle Ermenistan'da, Azerbaycan'da yapılan katliamlarla halkın gözünde e, reformist değiller. Gazetede de kendi gazetelerini kontrol edemediklerini ortaya çıktı. Böylece o e, büyü bozuldu.
Evet.
Bence güzel oldu şimdiye kadar.
Evet.
Ben aslında on dakikalık şeyler yapmayı düşünüyordum ama sen öyle güzel anlatıyorsun ki kesmek istemedim. Ee, buradan sonra şeyi anlatalım. Ee, Yeltsin'i, Yeltsin nasıl çıktı? Ne oldu? Putin'e nasıl geldik? Bugünlere nasıl geldik? Orayı anlatalım. Daha sonraki videoda.
Tamam.
Ee, izleyicileri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kanalımıza abone olmayı ve beğenileri yapmayı unutmayın. Bu bizi algoritmada, YouTube algoritmasında öne çıkarıyor. Oğlum sen de son sözlerini söyle, bitirelim.
Hadi görüşürüz. Lütfen abone olun, eee, kanalımıza ve görüşürüz.
Tamam. Devam edeceğiz değil mi?
Evet.
Seyircilere karşı söz ver ki ben şey yapmayayım bundan sonra.
Söz veriyorum, devam edeceğiz.
Tamam.